güzel bir festival olsun istiyoruz. Gün güzel başladı ve 111 ayrı etkinliğin yapılacağı 4 gün sürecek olan festivalimiz hayırlı olsun. Çok güzel misafirlerimiz var. Söyleşiler, uygulamalar, konserler. Biz istiyoruz ki Balıkesir'imizi Türkiye, dünya tanısın. Uluslararası misafirlerimiz de var. Hepsine teşekkür ediyorum. Hayırlı bir festival olsun. Aram ve terapi gibi her şey sağlıklı olsun diyorum. Başkanıma katılıyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımızı, bütün çalışanlarını, personelini tebrik ediyorum. Festival, Burhaniye'mize, Balıkesir'imize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Bismillah diyerek burada yayın kesiyoruz. Hayırlı olsun. <laughs> açalım. Geriye doğru. Evet. Geriye, geriye doğru. Müsaade edin. Geriye, geriye doğru. Açın teşekkür İnanın çok büyük bir iş yapmış. Evet. Teşekkür ediyorum. <laughs> yani, <laughs> Belediye başkanımıza ve sizlere bu organizasyonda emeği geçen herkese çünkü e, gerçekten ülkenin florası çok kıymetli ve bu floranın ürettiği. E...